Selam Wolfyanlar, ben Emre McCall. Bugün sizlere İngilizce öğrenmenin bana göre en basit ve en kolay yöntemlerini ve aynı zamanda en etkili yöntemlerini göstereceğim. Ve bu yöntemler kendi hayatımda denediğim ve sonucunda meyvelerini yediğim, başarılı olduğumu düşündüğüm yöntemler. Ancak bu videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Çünkü her bir metot yalnızca hepsi beraber yapılınca işe yarar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Ve yine de şunu söylemek istiyorum. Yani bir iksir olsa ve ben size desem ki şu iksiri içtiğin zaman İngilizce öğreneceksin desem, ya o iksire uzanacak kadar takatin ve gücün yoksa zaten bu işi yapamazsın. Gerçekten samimi bir şekilde bunu isteyen arkadaşlar için yaptım bu videoyu. Eğer gerçekten inançla ve sabırla dediğim şeyleri yaparsanız büyük bir gelişim göreceksiniz kendinizde, ama öncelikle olması gereken kesinlikle inanç arkadaşlar. İnancınız yoksa yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. İngilizceyi hiç yapamazsınız. Şimdi kendi tecrübelerimden birkaç tane hint vereceğim size. Yani kitaplarda İngilizce öğrenmek sıkıcıdır. Bunu hepimiz biliyoruz ama mesela dizi film izlemek eğlenceli değil mi? Tabii. Mesela ben bunu küçüklüğümden beri yapıyorum. Mesela dizilerde, filmlerde, oyunlarda da aynı şeyi yapıyorum ben. Mesela herkesin böyle çok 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 sevdiği, her repliklerini ezberlediği bir dizi veyahut da film vardır. Mesela benim Matrix serisi. İlk bölümünün bütün repliklerini neredeyse ezbere biliyorum. Bu nedenden dolayı ilgimi çeken bütün dillerin dublajında diziyi, filmi izleyip altyazıyla izleyebiliyorum filmi. Ve zaten bilinçaltımda o sahnede insanların ne söylediğini bildiğim için altyazı geçiyor, kafamda, beynimde geçiyor. Ve bu bir etkisi oluyor bana İngilizce konusunda. Kesinlikle bu yöntemi denemenizi tavsiye ediyorum sevgili Wolfyanlar. Ben bunu Matrix'te yaptım. Sonra GTA San Andreas'te de yaptım. İlk başta Türkçe altyazılı oynadım. Ondan sonra tabi bitirdim. Ondan sonra altyazıyı sildim. Altyazısız oynadım. Ve gerçekten bir kere bitirdiğim için sahnelerde ne yazdığını, ne yaptığını, ne söylediğini artık bildiğim için beynimde otomatik altyazı geçiyordu. Bunu eğer adam akıllı bir şekilde buna uğraşırsanız gerçekten fark edeceksiniz ki çok artık anlamaya başlamışsınız. Anlamaya başlamaya başlamışsınız diyelim. Aynı zamanda size bir site önereceğim. Kesinlikle bir sponsorlu video değildir. Lise hayatımın başlangıcında lise 1. sınıfta biyoloji hocamın bana önerdiği bir uygulama vardı. Aynı zamanda site hem telefonda var hem bilgisayarda var. Duolingo adında bir site, açıklamada linki var, gidebilirsiniz. Baştan bir geri zekalıya anlatırmış gibi anlatıyor. En baştan. İstiyorsan diyorsun ki benim bir İngilizce geçmişim var diyorsun. Orada bir seçenek sayesinde ufak bir quiz'e sokuyor seni ve senin seviyeni test edip ona göre konulardan başlatıyor. Veyahut da hiçbir bilgin yok İngilizce ile ilgili. Direkt yani en baştan başlatıyor. Böyle ilkokul seviyesinden başlatıyor. Tarifeyi kendin belirliyorsun. İstiyorsan günde 5 dakika, istiyorsan günde 10 dakika. Sizden ricam havaya girip böyle Günde yarım saat, bir saat şey yapmayın. Çünkü eğer zaten çalışma temposuna uygun değilseniz, ders çalışma temposuna yarım saat falan yapmayın. Sonrasında yetişemezsiniz. Kendinizi kötü hissedersiniz. O yüzden günde 5 dakika, belki de 10 dakika. 10 dakika idealdir. 10 dakika zamanınızı ayırsanız, yalnızca günde 10 dakika bile ayırsanız istikrarlı bir çalışmanın sonucunda altyapı elde edeceksiniz. Duolingo gerçekten bu konuda çok gelişmiş bir program. Ve ücretsiz olması da işin en güzel kısmı. Aynı zamanda arkadaşlarınızla beraber girdiğiniz zaman Facebook'tan, Google'dan falan filan sürekli puanlarınız bir yarış içerisinde oluyor. Ufak da bir rekabet olayın ateşini hızlandırıyor. Bence güzel bir dokunuş olmuş. Duolingo'nun aşağıya linkini bırakıyorum. Kesinlikle bakın. Duolingo'ya baktığınız zaman ne mi olacak? Artık bir şeyleri anlama, yani İngilizceyi anlama ve anlamaya başlamayı geçip gerçekten anlamaya başladı. Ama her zaman bunu söylüyorum. İsterseniz tonlarca kitap okuyun, tonlarca gramer ezberleyin ama senin önüne bir turist çıktığı zaman alo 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 yapıyorsan o hiçbir şeyin anlamı yok yani. O boşuna. Hiçbir manası yok. O öğrendiğin her şey boşuna yani. Ne yaparsın? İngilizce sınavına girersin, üniversite sınavında 100 çekersin, tamam mı? İngilizce öğretmenliği falan tut. Ya abicim sen önüne bir turist çıktığı zaman alem yapacaksan hiç yani hiç gerek yok. Bu nedenden dolayı şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben Antalya'da yaşıyorum. Turizm Otelcilik Okulu'ndan mezunum. Bulunduğum şehir itibariyle turizm şehrindeyim. Turizm şehri burası. Bu nedenden dolayı sürekli bir turistlerle etkileşim içerisinde olduğumuz için pratik yapma şansım çok arttı. Bildiğiniz gibi sistemimizde pratik yapma mümkünatı yok yani. Okulda pratik, adam akıllı pratik yapan özellikle devlet okullarında yok. Özel okullarda var mı bilmem. Ama devlet okullarında bir pratik için herhangi bir şey yapılmıyor. Hatta ben pratik yapılmasını istediğim zaman özel okulda tribe giriyordu hoca yani. Ya seninle mi uğraşacağız falan filan, bir sal bizi diyorlardı. Yani böyle boktan bir sistem var özellikle İngilizce konusunda. Sanki geri kalanlar çok iyi de. Neyse. O yüzden yapmanız gereken Antalya'ya gelip benle beraber turistlerle konuşmak. Hayır tabii ki de. Sizin için de güzel bir şey düşündüm. Yaklaşık 1-1,5 senedir üye olduğum bir Discord sunucusu var. Aşağı linkini bırakacağım. English adında, İngilizce. Ve aklınıza gelebilecek dünyanın her yerinden insan var. Her yerinden. Endonezya'dan tut, Amerika'dan, Afrika'dan, Güney Afrika'dan, Rusya'dan, Antarktika'dan. Hayır, Antarktika'dan insan yok ama herkesten insan var. Her kesimden insan var ve her seviyeye ait farklı odalar var. Yani başlangıç seviyesi, hiçbir şey bilmeyen insanların bulunduğu bir oda bütünlüğü var. 5 kişilik, 6 kişilik birkaç oda var. Hiçbir şey bilmeyenler beginner, yani başlangıç seviyesinde olan herkes oraya giriyor. Ve orada herkes aynı durumda olduğu için kimse kimseyi şey yapmıyor. Böyle utangaçlık falan filan da çok söz konusu olmuyor. Herkes başlangıç seviyesinde.
Orada yavaş beginner'dan yavaş yavaş ileriye ileriye middle falan filan. En son advanced gelişmiş seviye İngilizcesi olanlar orada muhabbet sohbet edebiliyor. Güzel bir ortam, kesinlikle öneririm ve şöyle bir durum var çocuklar. Başlangıç seviyesinde olduğunuz için herkes sizle aynı durumda. Yani aman bu kelimeyi yanlış mı söyledim? Aman şu şöyle, aman bu böyle tribine kesinlikle girmeyin. Yani ben oraya girdiğim zaman hiçbir şekilde böyle utangaçlık hissetmemiştim. Hatta birçok ülkeden insanla tanıştım. Hindistanlı, Endonezyalı, Amerikalı, İngiltereli bir sürü arkadaşım oldu. Ve bazılarıyla ilk tanıştığım zaman utangaçlık gösteriyorlardı. Yani bir Endonezyalı falan filan böyle İngilizce konuşmaya çalıştığında korkuyordu. Oğlum diyordum ben şey diyordum kanka ben Türk'üm yani benim neyinden utanıyorsun? Yani benim de ana dilim İngilizce değil. Yani yavaş yavaş bu işler falan. Çoğu insanın böyle utangaçlığını bir şekilde kırdım. Şu anda mesela mümkünse gidip bir şey yapmak istiyorum. Bir varsa biri orada iki kelam etmek istiyorum ki sunucuyu anlayın görün diye.
I can understand few words.
Hey, what's up?
Yo, what's up?
Hey, how's it going, man?
Everything is fine.
What is the topic?
The topic was like countries at all.
Yeah, we talk about country, our country.
Ah, actually, I recording a video about this server. I introduced this server in my YouTube channel. Everybody come in here. Everybody practice English.
Hey, ah,
Cause this server is awesome, man. I love this server. Absolutely awesome.
Yes, if someone
And I want to if somebody wants to practice English, there is no way without this English server. I don't know. I don't know. This place is awesome, man.
Yeah, and what, by the way, what's the name of your channel on YouTube?
yeah, yeah.
Emre McCall, same as my nickname. You can check it out. And 1 or 2 hours later, this new video in my YouTube, and you can hear for
Okay, I will check it out.
Okay, okay.
yourself.
Thank you.
Okay.
<laughs>
Good to see you. Bye. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel samimi bir ortam var. Ya 1-2 dakika içerisinde samimi oluyorsunuz adamlarla. Çok güzel bir ortam. Kesinlikle gidip görmelisiniz. Bu dediğim bütün anlattığım olayları sonuna kadar izleyip gerçekten düzgün bir şekilde bu konular için uğraşan, didinen bütün kardeşlerimiz başarıya ulaşacaktır. İngilizce konusunda belli başlı problemleriniz ve sıkıntılarınız varsa bizim de Discord sunucumuz aşağıda. Direkt bana özelden yazabilirsiniz. Bütün kardeşlerimize cevap veriyorum. Cevap vermediğim hiçbir insan yok. Ya bir konu hakkında bir danışmak istediğiniz, özel olarak konuşmak istediğiniz bir şey varsa aşağıda Discord sunucumuzda bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda şuradaymış pardon. Şurada Instagram var. Instagram'a da beklerim sevgili Wolfyanlar. Biz takipçilerimize Wolfyan diyoruz. Belki siz de bizim takipçimiz olursanız size de Wolfyan diyebiliriz. Evet, böyle bir video oldu. Umarım herkes istediği şekilde İngilizce konuşabilecek duruma gelir. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Ben Emre McCall.
His name was Emre McCall. He was true alpha.